Evet, tekrar devam ediyoruz. Ee, şimdi e, İsmet Bey, ne diyorsunuz şu ana kadar konuştuklarımızla ilgili?
Vallahi şimdi biz daha çok içeridekileri konuştuk. Türk seçimleri hani bir zamanlar derlerdi ya, Türkiye Türklere bırakılmayacak kadar önemli bir ülkedir diye. Ben bu Türkiye'deki seçimleri birilerinin çok e, kendi haline bırakacağını sanmıyorum. Yani bu konuda hatta e, çalışmaların çok önceden başladığına ilişkin de bilgiler var. E, Biden biliyorsunuz seçilmeden önce Türkiye ile ilgili analizini sıralamıştı ve ne yapacağını da açıklamıştı biliyorsunuz. Dedi ki biz artık darbe marbe yapmayacağız. on beş Temmuz sonrasında yapmıştı bu açıklamayı. Darbe falan yapmayacağız. Türkiye'de muhalefeti destekleyerek Erdoğan'ı indireceğiz demişti. Şimdi son özellikle Soçi zirvesinden sonra ben birçok yerde kartların yeniden karıldığını sanıyorum ve belki konuşur muyuz bilmiyorum. Yunanistan meselesi de bu çerçevede ele almak gerekiyor.
Konuşacağız. İsmet Bey, o, o işin küresel boyutuna gireriz birazdan da şu şeyi halledelim.
Evet, bu
Yani e, siz şeye ihtimal veriyor musunuz? Mansur Yavaş ihtimalini e, yabana atmamak gerekir. O ciddi bir seçenektir diyor musunuz? Yoksa hani farklı bir görüşünüz mü var? Hangisi?
şöyle, şimdi bakın daha önceki, bundan önceki konuşmamda söylemiştim. Son dönemde e, İYİ Parti örgütlerine e, Mansur Yavaş'ın adaylığını destekliyoruz, bunu tabanda yayın diye bir talimat gönderildiğine ilişkin bir bilgiyi paylaşmıştım. Şimdi biraz önceki sosyal medyadaki kampanya sanki bu bilgiyle örtüşüyor gibi geldi bana. Yani e, İYİ Parti'de böyle bir e, eğilim olduğu gözüküyor. E, tekrar edecek olursak Buğra Kavuncu'nun siz de belirttiniz. Buğra Kavuncu'nun çıkışı öyle rastgele bir çıkış olmasa gerek. Buğra Kavuncu'nun kimliği üzerindeki tartışmalar da bunu bir anlamda e, etkiliyor. Mesela Mansur Yavaş'ın adaylığı konusunda e, bazı çevrelerden de destekler geliyor. E, bu çevreler çeşitli kesimleri kapsıyor. E, yani şöyle söyleyeyim, e, garip garip çevrelerden de geliyor. Yani Türkiye'de efendim e, çok tartışılan bazı gruplardan da bu tür destekler gelmeye başladı. Yani bunların hepsine baktığımız zaman bir Mansur Yavaş olayını önümüzdeki günlerde ha bir süre sonra yıpratırlar, harcarlar mı yoksa devamı gelir mi bilmiyorum. Ha e, peki yine konuşulan bir konu vardı. E, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayını açıklamadan Cumhurbaşkanı yardımcılarını açıklayacak, görevlerini açıklayacak diye bir e, bilgi dolaşıyordu ortalıkta. Hatta bunun içerisinde bir de e, e, Başbakan yetkili Cumhurbaşkanı yardımcısı diye tırnak içinde bir makamdan söz ediliyordu. Mesela Kılıçdaroğlu İyi Parti'yi böyle bir e, makamla ikna edebilir mi?
Meral Akşener.
E, Meral Akşener'i daha doğrusu İyi Parti'yi tabii toplamda. E, tabii Başbakan yetkili Cumhurbaşkanı yardımcısının kim olacağı belli. E, herhalde Davutoğlu'nu yapacak halleri yok. Eski sen başbakansın diye. Yani o nedenle yani çok plan var, çok hesap var. E, ama hangisi tutar? Gerçek ne olur bilmiyorum. Yalnız bu arada her hafta uluslararası bazı kuruluşların Türkiye ile anket yapıldığın, yaptırdığına ilişkin bilgiler aldım. E, bunlar bazısı finans kuruluşları gibi gözüküyor karşımıza. Bazıları başka adlar altında ama aday belirlemek için çalışma yapıldığı net gözüküyor sanki.
Peki mesela o uluslararası finans kuruluşları ya da işte başkaları yaptırdıkları ankette Kılıçdaroğlu'yla kazanılamayacağı, Mansur Yavaş'la kazanılacağı gerçeği ortaya çıkarsa e, onlar böyle bir Mansur Yavaş e, ismi üzerinde bir çalışma yaparlar mı, yapabilirler mi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu ekarte edecek, Mansur Yavaş'ı ön plana çıkaracak bir çaba içine girebilirler mi ve başarılı olabilirler mi?
Valla bence bu konuda fazla bir tartışma çıkmaz. İki konuda bir tartışma çıkmaz ben bu süreçte e, diye düşünüyorum. Bunlardan birincisi kazanacak aday konusunda eğer A veya B kişisi üzerine durum budur diye ısrar edilirse e, diğer altılı masada kimsenin buna itiraz edeceğini sanmıyorum. İkincisi H D P işte efendim itiraz eder mi işte başka bir adaya, yok Mansur'a Yavaş'a yok onu yok buna. Ben onun da itiraz edebileceğini sanmıyorum. İradeleri çünkü kendi ellerinde değil onların.
Burada bir ekleme yapabilir miyim Ahmet Bey?
Yapalım, birazdan yapalım ama.
Biraz.